Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Baldi oyunu oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz bir Baldi serimize yine devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar oynayacağım. Hadi oynayayım. Hadi başlasın. Evet, başlattık. Arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz Baldi. Ne yapacağız? Evet. Buradan muzlar alacağız. Ama yapamayacağız. Olmuyormuş. Biz şimdi tam olarak anahtarı alacağız. Vadinin yani. Arkadaşlar, Vadi şu an burada. Arkadaşlar, eğer bu video efsane gelirse Vadi'nin oyun oynayacağım. Arkadaşlar, tam olarak hani Baldi oyun oynamamıştım. Eğer istiyorsanız oynamamı istiyorsanız bu video en az. Bunu yapalım. Çalıştırdık. Evet. Asansörü. Arkadaşlar, tam olarak gideceğiz şu an. Hayır hayır, bir dakika, hayır hayır. Kendisi geliyor şu an. Geçmemiz lazım. Atalım şunu. Evet. Şimdi şunu kıracağız. Tamam. Kırmızı anahtarı nereye attık? Arkadaşlar, burada kırmızı anahtar vardı. Abi ben buraya attım. Bir dakika. Arkadaşlar, şu an kırmızı anahtar yok. Ben almıştım ama. Bakın, en son buradaydı. Dakika. Hayır ya, şöyle bizi.
Evet arkadaşlar, geldim şu an. Arkadaşlar, oyunu ne yaptı biliyor musunuz? Tekrardan yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Bak, Baldi nasıl geliyor? Sökelim şunu. Bunda anahtar ama açıldı. Neyse, şimdi gidelim. Burada ne varmış? Burada bir şey yokmuş. Neden açamıyoruz? Ha arkadaşlar, bir dakika. Bir şey oldu mu ya bir? Ha, bakın bu arada üzerimize kapattı. Gel buraya. Arkadaşlar, burada şeyi unuttuk. Onu açmayı unuttuk. Biz neden unuttuk ki onu? Evet. Asansörle gideceğiz. Vardı gelmeden önce. Evet, karşılayalım asansörü. Şu an geldik. Arkadaşlar, nereye geldik? Şu an bir bu neydik? Ne oldu şimdi? Arkadaşlar, sen biraz şey yapma şöyle. Ne yapacağız daha? Arkadaşlar, benim kadarıyla yani başka yapacak bir şey yok. Asansör açtık, asansör açtık. Lütfen. Yandık. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da kendinize bakın, görüşürüz.